Ebu'd-Derdâ radıyallahu anh, sahabenin önde gelenlerinden bir tanesi. Muhammed Aleyhisselam'ın dava arkadaşıdır. Sahabeden bir tanesi geldi, Ebu Derda'yı gördü, fide dikiyor, fidan dikiyor yere. Dedi ki ya Ebu'd-Derdâ, sen Allah Resulü'nün dava arkadaşısın. Yapacak başka iş bulamadın mı? Senin daha önemli işlerin olması lazım. Git İslam'ı anlat, insanların hayatını kurtar. Ağaç dikmekle ne işin var? Bununla mı uğraşıyorsun sen? Dedi. Ebu'd-Derdâ dedi ki, sen çok yanlış bir kanaatte bulundun. Çok peşin konuştun. Şimdi ben sana Muhammed Aleyhisselam'dan duyduğum bir şey söyleyeyim mi? Bakın, Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Bir kimse ağaç diker de o ağacın meyvesinden bir insan veya Allah'ın mahlukatından herhangi bir varlık yerse bu, o ağacı diken kimse için sadaka olur. Herhangi bir yere bir ağaç diktin. Ya mahlukat ya da insan. Oradan aldı, o meyveden yedi. Ya da hiç meyvesi yok, oksijenini aldı. Oksijenini almıyor muyuz kardeşler? Biliyorsunuz insanlar oksijenle beslenir. Cinler karbondioksitle beslenir. Allahü Teala bizi ters yarattı. Bizim verdiğimiz nefesle onlar besleniyor. Onların verdiği nefesle biz besleniyoruz. Tabiat, ağacın verdiği nefesle biz besleniyoruz. Oksijen. Şimdi o ağacı diktiğin zaman onun verdiği oksijenden ne kadar insan fayda sağlıyorsa. Niye bütün haberlerde ciğerlerimiz yanıyor diyor? Ülkenin ciğerleri ormanlardan geçer. Bu ormanlık alanlara herhangi bir bina dikmek falan yasaktır. Kanunlarla korunmuş alanlardır. Ormanların tamamı yansa bile tekrar ağaç dikilmek zorundadır. Çünkü ciğerlerimiz yok olmasın. Halk rahat nefes alabilsin diye. Oksijen ne kadar azalırsa hastalık miktarı o kadar fazla artar. Bir ülkedeki oksijen miktarı, ağaç miktarı ne kadar fazlaysa bağışıklık miktarı o kadar fazla olur insanlarda. Daha kuvvetli olurlar. Hastalık miktarı da o kadar düşer. Bu yüzden ağaçlar çok önemlidir. Ebu'd-Derdâ radıyallahu anh bu hadisi söyleyince karşıdaki sahabe kilitlenip duruyor. Ağaç dikin. Müslüman kardeşlerim, varsa bunun bir yöntemi, bağın bahçen bir şeyin varsa bir ağaç dik. Bir kayıtlı bir işin olsun. Er odur ki koya dünyada bir eser, esersiz kişinin yerinde yeller eser. Havalar eser yerinde. Sen bir şeyler koy. Bir şeyler yap. Onlar yıkar. Hayvanların işi yıkmaktır. Hayvandan daha aşağı olanların, kundaşların işi yıkmaktır. Bizim işimiz yapmaktır. Biz yaparız. Biz insanız. Onlar yıkacak, biz yapacağız. Muhammed Aleyhisselam Şöyle buyurdu başka bir hadisinde. Allah Resulü'nün korusu içinde bulunan ağaçlara sopa ile vurulmaz ve onlar kesilmez. Allah Resulü'nün korusu ne demek? Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere ve Taif. Bu üç yerde ağaç kesilmesini Muhammed Aleyhisselam yasakladı. Burası Allah Resulü'nün korusu. Harem alanıdır. Buradan hiçbir ağaca vurulmaz bile. Bırak kesilmesini, vurulmaz bile. Devam ediyor Peygamberimiz. Fakat zaruret halinde hayvanların yemesi için hafif ve yumuşak bir şekilde rıfk ile yumuşaklıkla sallanarak yaprakları silkelenebilir. Yaprakları silkelenebilir. Meyve mi alacaksın? Silkele. Vurma. Sopalarla vurma. O ağaç bir canlı. O ağaç bir canlı. Sopalar. Bana dut getiren kardeşim. Lütfen bana dut getirirken ağaçlara vurmayasın, değil mi? Tamam, ben dutu çok seviyorum, kabul de. Salla. Sadece salla. Vurmak yok. Muhammed Aleyhisselam'ın edebinden. Bir hadis-i şerif daha söyleyeceğim kardeşler. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Bu benim en etkilendiğim hadislerdendir. Kıyamet kopuyor olsa ve birinizin elinde bir fide bulunsa. Farkındasın. Sura üflendi. Kıyamet kopuyor. Elinde de bir fide var. Tam işe başlayacaktın, sur üflendi. Kıyamet kopmadan onu dikebilirse bunu hemen yapsın. Hocam ama niye yani? Az sonra kıyamet kopacak zaten. Güneş, ay, dünya hiçbir şey kalmayacak. Neden Muhammed Aleyhisselam böyle söylüyor? İyi bir şeyler yapmaya bizi alıştırmak için böyle söylüyor. Bulunduğun konum ne kadar zorlu ve şiddetli olursa olsun, ne kadar sıkıntılı bir durumda olursan ol, iyi bir şeyler yapabilirsin. Müslüman demek, mümin demek, emin olunan demektir. İyi bir adam bu. Bundan zarar gelmez. Bu hayatı boyunca kafasında bir ideoloji vardır. İyi bir şeyler yapma ideolojisi. Ben Müslümanım, iyi bir şekilde yaşamam ve iyi bir şeyler yapmam, iyi bir şeyler dikmem, iyi bir eser bırakmam lazım der. Hiçbir şey yapamazsa hayırlı ve iyi bir evlat bırakır. Hayırlı ve iyi bir tezgah bırakır. Bir iş kolu bırakır. Müslüman iyi bir şeyler bırakmadan bu dünyada gitmez. Bundan sebep muhakkak Müslüman kardeşlerim bu vatan millet düşmanlarına, bu İslam düşmanlarına karşın muhakkak bir şeyler yapalım. Öyle bir imkan, devletin hazırladığı bir imkan, fide bağışlama durumu falan olursa muhakkak bizi de haberdar ediniz. Biz de bu işe dahil olalım. Allah'ın bileceği isimlerimizle bu ağaçları dikelim. Ülkenin geleceğine katkıda bulunalım. Bizden sonra oğullarımız var, kızlarımız var. Onlardan sonra onların çocukları olacak. Allahü Teala bu topraklarda 1000 yıldır yaşamayı bize nasip ediyor. Allahu alem belki 1000 yıl, 2000 yıl daha yaşayacak bizden sonra gelenler. Ama bunun için bizim bir şeyler yapmamız lazım. Bir gayret göstermemiz lazım. Mevla Teala Hazretleri hepimize rahmet etsin.
Zalimlerden olmamayı, mazlum ol, zalim olma. Zalimlerden olmamayı, zalimlere karşı koyabilmeyi ve o zalimleri bu ellerle helak edebilmeyi hepimize nasip etsin. Amin, amin. Şimdi birkaç kişiyi almışlar içeriye, kamera görüntüleriyle ağaçları yakan, ormanları tutuşturan birkaç kişiyi almışlar. İnşallah soruşturma genişledikçe daha fazla insanı içeriye alırlar ve bu rezaleti bir daha yapmazlar. Siz bizi öldürüyorsunuz diyor. Biz ülkenin güneyinde bir terör koridoru, bir terör devleti, bir Ermeni devleti kurmak istiyoruz. Bir PKK devleti kurmak istiyoruz. Amerika'nın ve İsrail'in güdümünde onların kulu kölesi olarak yaşamak istiyoruz. Siz buna izin vermiyorsunuz. Siz bizi vuruyorsunuz, bizi öldürüyorsunuz. Biz de ne yapacağız? Bodrum'daki, Marmaris'teki ne kadar zengin adamın yatı katı varsa ya da güneydeki, batıdaki ne kadar ormanlık alan varsa tamamını yakacağız. Teröristlerin ifadeleri bunlar. Teröristler böyle söylüyor. Ne kadar ormanlarınız varsa hepsini yakacağız. Siz bizi öldürüyorsunuz çünkü. Bizim Amerika'nın kulu olmamızdan razı değilsiniz. Ama biz Tanrı olarak kendimize Amerika'yı ve İsrail'i seçtik. Onlar bizim Tanrımız. Bize onlar para veriyor, silah veriyor. Siz bizi öldürdüğünüz için biz size karşı koyamıyoruz. Gücümüz yetmiyor. Ne yapacağız? Zenginlerin yatlarını, katlarını yakacağız. Ormanlarınızı yakacağız. Ve sizin nefes almanızı engelleyeceğiz diye bizi tehdit ediyorlar. Allahü Teala bu kafirlerin tamamının kökünü kazımayı bizlere nasip etsin. Amin. Ya mu'in.